Bunları öğrenmelisiniz. İlk olarak, ilk olarak sizce öğrencinin, çocuğun, gencin ne yapması lazım bu sürece? Dikkat etmesi lazım. Buyurun hocam, sizi dikkat kapısına koyalım. Birinci kapıdasınız. Şöyle en öne sizi koyalım hocam. Önce dikkatini verdi. Dikkatini çektiniz mi çocuğun? Anne baba olarak da bunu yapmanız lazım. Sadece öğretmen olarak değil. Çünkü ondan sonra dinliyor ki slaytta ben yazdım, neler yazdım. Hocam hadi hadi diyorum, bana hiç bakmıyor. Bakın neler diyorlar. Dikkatle ilgili anne babalar. Söylediğim bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor hocam. Sanki aklı hep başka yerde, çok dalgın, dalıp dalıp gidiyor. Bilgisayar başında en çok da bunu açıklayacağım. Hocam dikkati nasıl kötü olsun? Saatlerce bilgisayar başında oturuyor. on dakika şurada otur şunu yap diyorsunuz ama yapmıyor. Bu en çok, yani the best popular one üçüncüsü. En popüler. Dördüncüsü çok sık eşyalarını unutuyor. Dikkatini çekeceğiz. Dikkatinizi, dikkatini çekerseniz ne yapar? Öğrenmeye başlar. Hocam siz birinci kapısınız. O yüzden. İkincisi ne? Öğrenmeye başladıktan sonra ne yapar biliyor musunuz? Ne yapmaya başlar?
Hafızasını kaydeder.
Kaydeder. Çok güzel. Nereye kaydedecek?
Hafızasını.
Kısa süreli hafıza. Kısa süreli hafızadan sonra ne yapar? Ö- çalışma belleğini atar. Hocam siz necisiniz? Hepsini bildiniz. Aa, zaten bu olayın piriymiş. Çalışma belleğini atar. Çalışma belleğinden sonra hocam size hafızaya alın. Buyurun gelin. Hafızaya. Hocam gelin. İkinci kapı şöyle sizi koyalım mı? Arka arkaya koymak istiyorum ki neden hocam? Çünkü dikkatini verecek. Sonra ne yapacak? Hafızaya alacak. Hocam öyle güzel anlattı ki. Ee, bir kişi bize yardımcı olabilir mi? Ama siz e, yar, sadece yardımcı olmak için gelin. Gelin. Şimdi hocam siz çalışma belleğisiniz. Dikkati şöyle alacağım. Zaten ben dikkatliydim, öğrenmeye başladım. Doğru mu? Şimdi hocam siz çalışma belleğisiniz. Ben kısa süreli, siz uzun süreli. Dikkatini verdi. Verin dikkatinizi. Okey, öğrenmeye başladım. Ne yapıyorum ben? üç beş saniye içinde kısa süreli hafıza. Hocam söylediğimi dinlemiyor diyorsunuz ya. Devam edin. Tekrarla beyindeki sinapsler artıyor. Ne yapıyoruz kısa süreli bellekten? Hocama geçti. Çalışma belleğine. Aynen öyle. Tamam. Hocam siz de tam yerine koymuşuz değil mi?
Tam böyle rama geçti, çalışıyor. Biz ne isteriz biliyor musunuz? Çalışma belleğinde dönsün isteriz bilgi. Matematik öğrenirken, okuma öğrenirken, fen öğrenirken. Hocam çalıştı mı? İşler yoluna girer. Çalışma belleği çok önemli. Çalışma belleğinde biz bilgiyi döndürdük tekrarla birlikte. Nereye geçti? Uzun süreli bellek. Sınava oturduk. Annemiz babamız sordu. E Türkçe dil bilgisinde, Ayhan Hocam çok iyi bilir. Bu, bu, bu neydi? Uzun süreli bellekten çalışma belleğiyle gelecek, bana gelecek, dikkatini verecek, doğru şıkkı işaretleyecek. Bitti mi bitmedi? Hocam çok teşekkürler. Uzun süreli belleği alalım, hafızayı böyle alalım. Çok teşekkür ederim. Peki ben hafızaya aldım bilgiyi. Sonra ne yapmam lazım? Bilgi geliyor. Ne yapmam lazım? Bilgi geliyor çünkü. Habire anlatıyor öğretmen. Siz evde habire konuşuyorsunuz. Ne yapmam lazım? Ha? Bak biliyorlar.
Kaydetmek.
Kim dedi, ne dediniz?
Kaydetmek lazım.
Kaydettim. Hocam da. Kayıt burada.
Uygulama.
Hala bilgi geliyor. Ders devam ediyor. Beşinci dakika, altıncı dakika, onuncu dakika, yirminci dakika. Çocuk öğrensin istiyoruz. Biz ne yapacağız o zaman?
Odaklanma mı?
Kim dedi? Bravo. Branşınız?
Veliyim.
Velisiniz. Var mı odaklanma problemi çocukta?
Üç tane var. Üçünde de sıkıntı yaşıyorum. Onun için buraya geldim.
Damardan diyorsunuz, ben konunun hakimiyim.
Tekrar geliyorum. Sizi bekliyorum. Çok memnunum.
Ay canım, ben de sizinle çok tanıştığıma memnun oldum. Üç tane çocuk var.
Teşekkür ederim. Üçünde de aynı sıkıntıları yaşıyorum.
Görüyor musunuz? Damardan bilen nasıl söylüyor? Odaklanamayınca ne oluyor? Çok önemli çünkü şu anda Avrupa'da, Amerika'da bütün makaleler, bak eskiden pandemi öncesi buradan çıkıyordu dikkatten. Ama şu anda süreç değişti, bakın hafıza üçüncüden çıkıyor. Odaklanma bozukluğu var diyorlar. Ne oluyor odaklanamayınca?
Kopuyorlar.
Kopuyor.
Evet.
Kopuyor.
Toparlamak zor oluyor.
Çünkü ilk beş dakika çocuk böyle cin gibi başladı. Sekizinci dakikada pil ömrü bitti. Odaklanma süresi bitti. O zaman ne oluyor? Kopuyor, dağılıyor. Odaklan, hocam siz kırmızısınız, odaklanma yapalım size. Kırmızı dikkat çeker. Çünkü odaklanırsa dersin faydasını alacak. Bana diyorlar bazen beş gece ders alıyor, gene yok, gene yok. Çünkü odaklanma süresini arttırmazsak, odaklanmayı yükseltmezsek, ne yaparsak yapalım burada zorlanıyoruz. Odaklanma Çok doğru bir ceket giymişsiniz. Çünkü odaklanma sürecinde dikkati sürdürmede zorlanan bir genç, öğrenci ya da yetişkin duygusal süreçlerde de zorlanır. Birden parlar. Kabuğuna çekilir. Ya ne oldu dersiniz? Şimdi zırıl zırıl ağlamaya başladı. Var mı bunlar üç çocukta?
Evet. <laughs> Üçünde yok. Küçüklerde var.
Küçüklerde var ayrı ayrı. Çünkü duygusal süreçleri de zorlar. Odaklanamamak. Çünkü ne yaptınız? Bakın odaklanana kadar dikkatini verdi. Yapmak istiyorum dedi. Yapmam lazım. Annem babam da bunu istiyor dedi. Hafızaya aldı. Ama altıncı dakikada veya dördüncü dakikada, onuncu dakikada düştü. Şimdi tabii ki duygusal süreçleri zorlanır. Neden? Ya diyorsun bu kadar emek ettim. Siz gidin her gün işe, ay sonunda maaş vermesinler. Burası oraya benzer. Ya gider misiniz? Yani ben dikkatimi verdim. Buraya geldim. Bir yetmiş almam lazım ama altıncı dakikada koptum. Olmadı. Ya o yüzden odaklanmada, dikkat süresinde zorlanma bizi çok yıpratır. Dördüncü basamak, hocam sizi alalım mı? Hocamın da kendisi çok müsait çünkü mantık muhakemeye koyacağım. Böyle yorum, analiz, gerçekten ince ince bakmayı gerektiren bir nokta. Hocam sizi en sona alabilir miyim?
Tam karakterime uygun bir yere koydum.
Karakterinizi görüyor musunuz? İşte ben böyle çok şanslıyımdır. Ben böyle bir seminer yapıyorum, mantık muhakemeye dedektifi koydum. Dedektifmiş. Çözmedi ve başka bir ilde, Ankara'da cinayet yok dedi, çözmedi. Karısı dedi ki hocam dedi kimsenin çözemediği vakalara düşünün, mantık muhakemeye onu koydu. Konsantrasyona da kırmızı ceketli sizin denk gelmeniz süper oldu. Şimdi mantık muhakeme yorum yapacak, analiz yapacak, yeni nesil soru, paragraf bu kadar. Çünkü niye burası önemli? Ben aldım okuma metnini, okumaya başladım. Dikkatimi verdim. Elhamdülillah ne yapıyorum? Tıkır tıkır okuyorum. Annem babam istiyor, bu kadar para verdiler, düzgün bir çocuk olmak istiyorum dedi. Aferin sana. Burada hafızayı almaya başladım. Burada üçüncü, devam ediyorum, dikkati sürdürüyorum. Harika gidiyorum metinde. Muhakeme edeceğim, doğru şıkkı işaretleyeceğim. Kendimi düzenleyeceğim. Ve bunu yaparken de bir tane daha unsur lazım. Sizi nereye koyacağım kimse kestirmiyor. Biliyor musunuz? Sizce bunların totali ne yapıyor? Hocam yine sen bileceksin, bilme. Ha? <laughs> Bunların hepsi ne yapıyor? Hocam sizi şöyle alalım orta yere. Tam böyle orta yere sunucu iyi oldu. Heyecanımızı da yendik böylece. Hocam işlemleme hızı. Bunları yaparken de süre tutuyoruz. Zamanlama. Şimdi siz bu süreçleri bilirseniz anne baba olarak da, öğretmen olarak da hem kendinize yardımcı olursunuz, hem çocuğa yardımcı olursunuz.